Rakipsiz performans, gerçek fiyat, Kumtel.
Görüntülerdeki isim Abdülkadir Aygan. Aygan'ın adı geçtiğimiz günler iki önemli haberle gündeme gelmişti. Veli Küçük mahkemede Jitem yoktur deyince bir dönem Jitem adına çalıştığını iddia eden P K K itirafçısı Abdülkadir Aygan o dönemki maaş bordrosunu göstermiş, bu da gazetelerde yayınlanmıştı. Bordronun köşesinde görev yeri Jitem yazıyordu. Bu haberden çok kısa bir süre sonra Aygan'ın Jitem adına çalıştığını gösterdiği iddia edilen ikinci bir belge daha ortaya çıkmıştı. Askeri mahkemeye Jandarma Genel Komutanlığı'nca gönderilen resmi yazıda Aygan askeri personel olarak görülüyordu. Abdülkadir Aygan'ın ölüm kuyuları hakkındaki itirafları kan donduruyor. Aygan'ın iddialarına göre Ergenekon tutuklusu emekli Tuğgeneral Levent Ersöz ve Albay Atilla Uğur'un Güneydoğu Anadolu bölgesinde görev yaptıkları dönemde JITEM'e ait çok sayıda ölüm kuyusu bulunuyordu. Onlarca kişinin infaz edildiğini ve cesetlerin Diyarbakır-Şırnak hattında ölüm kuyularına atıldığını iddia eden P K K itirafçısı Aygan, on beş cesedin atıldığı yerleri bildiğini iddia ediyor. İşte Aygan'ın ağzından o infazlar.
Ahmet Ceylan Diyarbakır'da Yenişehir içerisinden alındı. İşkenceyle bilgi alındıktan sonra infaz edildi. Şahabettin Latifeci JITEM'de Şehmus Kod adlı uzman çavuş tarafından boğuldu. Cenazesi çuval içinde Silvan Diyarbakır yolu üzerindeki bir süt fabrikasının arkasına atılmıştı. Edip Aksoy ve Sıddık Etyemez infaz edildikten sonra Silopi ile Cizre arasında bir dere yatağında gömüldüler. Cesetleri çobanlar buldu.
Aygan, binbaşı Cem Ersever'in Ankara'ya tayin olmasından sonra JITEM'in başına atanan Abdülkerim Kırca döneminde cinayetlerin daha da arttığını iddia etti.
Jitem Diyarbakır Grup Komutanı Binbaşı Abdülkerim Kırca'nın üç kişiyi infaz ettiğini gözlerimle gördüm. Bu kişiler Sağlık Sen Diyarbakır Şubesi'nden Necati Aydın, Mehmet Ay ve Ramazan Keskin'di. Kırca yakın mesafeden kafalarına sıktı. Daha sonra bunları toprağa gömdük.
Jandarma İstihbarat Eski Başkanı Emekli Tuğgeneral Levent Ersöz'ün Ankara'da yakalanması kayıp yakınlarını harekete geçirdi. Kapatılan HADEP Silopi İlçe Başkanı Serdar Tanış ve İlçe Yönetim Kurulu üyesi Ebu Bekir Deniz'in yakınları Ergenekon soruşturmasını yürüten savcılığa başvurdu. Silopi kayıpları davasına bakan Avukat Tahir Elçi, Ergenekon terör örgütü soruşturmasını yürüten İstanbul Başsavcılığına dilekçe gönderdi. Kayıp iki kişiye ait dosyanın da Ergenekon davasına dahil edilmesini istedi. Samanyolu Haber nokta com. Sadece gerçekler.